Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an çok bir alışık olmadığınız bir yerde gibiyim. Aslında şu an salondayım. Neden burası böyle görünüyor? Çünkü bu duvarımı boyattım ve evi daha düzenleyemedim. O yüzden ilk boş bulduğum ve temiz bulduğum yere çöküp bugün sizlere birbirinden güzel bu ay ne aldım videosu çekeceğim. Gerçekten çok güzel şeyler aldım. Hem partilik hem düğünlük hem mezuniyetlik. Tabii artık mezuniyet zamanı geçti ama yine de belki fikir olur başka şeyler için. Bir şeyler aldım. Çok heyecanlıyım çünkü daha açamadım. Yani birkaç gün oldu geleli. Ve daha yeni açıyorum çünkü arkadaşlar onun videosunu bir ara çekeceğim. Ev vlogunu çok istiyorsunuz. Onu bir ara çekmek istiyorum ben de. Yani ev darmadağın, yani tabiri caizse yani evi bok götürüyor. O yüzden şey yapamadım yani. Bir türlü hani adapte olup da çekemedim. Ayrıca zaten çekemezdim çünkü ustalar evdeydi falan filan. O yüzden bu zamana kısmetmiş. Birazcık aksattığımı biliyorum. Kusura bakmayın. Umarım çok iyisinizdir. Burası burada duvar kağıdı. Şu anda ortaladım kendimi. Umarım güzel görünüyordur. Evet, o zaman açtık ve başlayalım. Şimdi ilk olarak biliyorsunuz ki Zeynep Tosun'un bu Trendyol işbirliği gerçekten çok tuttu. Aşırı uygun fiyatlı. Bu arada uygun fiyatlı ama geçen videomda da söylediğim gibi kumaşları iyi değil. Ama bunları zaten ömürlük olarak bakmayacaksınız. Eğer modayı takip eden bir insansanız şu an moda olan nedir? Fast fashion maalesef. Ben de onu sevdiğim bir şey değil. Ben bir şeyi çünkü yıllarca giymeyi seviyorum. Ama böyle değiştirip değiştirip şey yapmayı seven bir insansanız evet, bu fast fashion'dır. Az giyilir falan filan. Bakıyorsunuz gayet tasarım bir şeyi. Bu ne ya? Tasarım bir şey. Şey yapmışlar. Paketlemesi güzel, özenilmiş vesaire vesaire. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar burada şuna dikkat çekmek isterim. Bakın %100 geri dönüştürülebilir şeyi koymuşlar. Bu bayağı önemli bir pazarlama tekniği. Yani şöyle diyeyim. Normalde mesela sürdürülebilirlik falan diyoruz ama bunu artık bütün modacılar, hatta herkes acayip derecede şey yapma kafasında, pazarlama tekniği olarak kullanma kafasında. Bu da iyi yani. Hani şey yapıyorlar. Bununla güzel bir şekilde hallediyorlar. Oha, güzelmiş lan. Şöyle göstereceğim. Bakar mısınız? Bu bir maxi elbise arkadaşlar. Ben maxi giymeyi çok seviyorum. Şimdi hemen bunu giyinip size geleceğim. Evet dostlar, geldim. Bu arada şunu lütfen görmemiş gibi yapın. <laughs> Şimdi içi bakın astarlı bir şey. Tamam mı? Yorumlarımı yapacağım. İçi astarlı yarıya kadar. Arkadaşlar kumaşı esnek, elastan bir kumaş çok doğal olarak. Bakın ben şu Ayrıntıları çok beğendim, tamam mı? Şu ayrıntılar çok güzel düşünülmüş ayrıntılar. Hatta Zeynep Tosun'un bir tane ürettiği bir küpe de var. Buna o da çok yakışır böyle saçı toplayıp. Ben bunu büyük ihtimal bir yakın bir arkadaşımın düğünü var yakın zamanda. Yani çok da yakın değil de normal yakın. Onu da giyebilirim bunu diye düşünüyorum şu an. Emin değilim. Strapless rahat bir de yani. Strapless normalde çok rahat değildir. Rahat. Arkasını da göstereyim size. Bakın şöyle. Yani güzel bence. Boyu biraz uzun. Ama topukluyla falan hiç şey yapılmayacak bir şey değil. Bakın şöyle göstereyim. Topukluyla falan yapılmayacak bir şey yok. Gayet hani kamufle edilebilir topukluyla. Yani ben beğendim. İnce bir elbise yani. Bakın mesela benim bu ara şişkinliğim de var da böyle birazcık şişkinliğiniz olsa düğünde biraz fazla kaçırsanız hemen göbeğinizi çıkartacak bir elbise. Fakat bakın ben şu detaylarını çok beğendim. Onu size göstermek istiyorum. Şuradaki taş detaylarını çok beğendim. Buradaki pembe ve kırmızı turuncu daha doğrusu uyumunu çok beğendim. Ya güzel düşünülmüş. Son derece böyle zarif diyeyim hani ve farklı bir elbise. Ama tabii ki de Trendyol'un problemi arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Gerçekten çok fazla sattığı için herkesin üstünde görüyor oluşumuz. Ben bunu çok görmedim herkesin üstünde. Ama umarım <laughs> düğünde pişti olmam. Pişti olunacak bir elbise çünkü yani olunabilir. Çünkü dediğim gibi hem fiyat olarak ulaşılabilir hem güzel bir elbise. O yüzden bir tık tırsınç. Umarım kimseyle pişti olmam ama büyük ihtimal düğünde bunu giyeceğim. Hoşuma gitti. O zaman evet, devam ediyorum. Yine bir Zeynep Tosun, ne aldım hatırlayamadım. Ha, hatırladım şimdi. Yine güzel bir paketleme açıyoruz. Bu da arkadaşlar bir yeşil bralet sütyen veya büstiyer tarzı artık ne dersiniz. Bir kıyafet. Hemen açıyorum. Ay, alttan niye çıktı kız? Bunun yorumları çok güzeldi. Hemen giyinip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu üstü denedim. Altıma da şimdi şu var. Tamam mı? Onu giyeceğim. Bu Zeynep Tosun'la olan birliktelikten değil. Normal Trendyol'un kendi şeyinden. Yine son derece uygun fiyatlı olan bir tam böyle plajlık bir örme diyeyim. Örme, evet örme. Örme bir plaj pantolonu. Ben böyle bir şey arıyordum. Hatta ben bunu şu an astar giyip böyle ofiste falan da giyebilirim diye düşünüyorum bunu. Şimdi onu giyeyim. Şimdi şöyle göstereyim size. Bence çok güzel bir pantolon. Şimdi nasıl göstereceğimi gerçekten bilmiyorum. Şöyle yapacağım.
Şöyle yapacağım. Bakar mısınız? Tabii uzun geldi bana. Ama 1.75 boyundaki bir insan gayet giyer. Ben belki kestiririm, emin değilim. Evet kestiririm. Çünkü topuklu şu an mesela topuklu giysem bile yine de uzun oluyor. Zaten yorumlarda da hep şey yazmışlar işte çok uzun, çok uzun, çok uzun, çok uzun yazmışlar. Öyle bir sıkıntısı var. Evet çok uzun. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bunu astar bile giymeye gerek olmayabilir yani. Yok giyilir ya yine de. O kadar da değil. Bence benim için aşırı ideal bir pantolon. Öyle diyeyim size. Ben bunu kışın bile giyerim, o derece ideal. <laughs> Bu hani bu tarz şeyler moda ya, böyle kumsallarda trikolar, daha hani örme şeyler, daha böyle cool bu sene. Ne kadar sıcak tutsa da böyle akşamları falan da denizden çıkınca da gayet uygun. Ben böyle şeyleri seviyorum. Daha böyle mevsimsiz şeyler benim daha çok hoşuma gidiyor. Gayet beğendim diyebilirim. Böyle bunu kestireceğim ama ben. Üstündeki hakkında yorum yapacağım arkadaşlar. Şimdi şu örgü detayını görüyorsunuz. Muhteşem. Çok çok güzel. Tamam mı? Çok güzel. Arkamı dönüyorum. Yani örgü detayı çok çok güzel. Giyer miyim diye düşünüyorum açıkçası. Bu arada kumaşı bildiğiniz mayo kumaşı, tamam mı? Asla mayo kumaşından farklı değil. Direkt denize girersiniz bunu, öyle diyeyim. Büstiyer adı altına satılıyor ama asla hani direkt olarak mayo kumaşı. Bunu beğenmedim. Bunu giymem ben. Giymem. Yani dediğim gibi bikini arıyor iseniz çok güzel. Ama şey olarak giymem. Büstiyer olarak giymem ben bunu. Bunu iade edeceğim. Bu benimle. Bunu dediğim gibi çok beğendim. Bu tam benlik yani altımdaki. Çok çok güzel. Bunu her yerde giyerim. Her yerde. Ve son olarak bir şey daha göstereceğim. Bikini aldım arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki mayocu bir insanım. Mayoyu çok seviyorum. Ama bu sefer dedim ki göbeğim yansın. Çünkü benim göbeğim her seferinde beyaz kalıyor ve birkaç gün sonra tekneye gideceğiz. Teknede açılacağız azıcık. 4 gün falan hani teknede duracağız. O yüzden dedim ki göbeğim yansın. O yüzden bikini aldım kendime. Bunu giymeyeceğim. Giymeyeceğim yani. Ama beğendim. Veya giysem mi ya? Giyeyim, tamam giyeyim. Evet. Bu da sonuncu bikinim. Bu da benim. Ben şöyle arkadaşlar şuraya kadar değil de şöyle bir tık göbek üstü bikinileri daha çok yakıştırıyorum kendime. Daha böyle özgüvenli oluyorum o zaman. Çünkü böyle benim şişkinlik problemim var zaten. Sabahları derler sirke falan içiyorum o böyle bağırsak ve hani şişkinlik problemi çözmesi için. Böyle şişkinlik problemi olan insanlar için şu tarafı kapatması, şurayı kapatması çok iyi oluyor bence. O yüzden kendimi bu şekilde daha güvenli hissediyorum. Hani şuramın açık olmasındansa. Ve üstüm direkt askılıklar olmadığı için muhteşem. Çünkü direkt hani yakıyor. Göbeğim yanacak, sırtım yanacak falan filan. Çünkü bacaklarım yandı, göbeğim kaldı. O yüzden bu şekilde bir şey alışveriş gerçekleşti bu ay. Bunun bu arada üstümdekinin farklı renkleri de var. Bakabilirsiniz. Linkini zaten aşağı bırakacağım. Trendyol yine harika şeyler yapıyor. Dediğim gibi sürülebilir değil belki ama tam böyle tarz, genç.
Moda şeyler yapıyor. Yani tam bir trend şey yapıyor. İsmine uygun. Böyle bu şekilde çok beğendim ben. Sizi çok öpüyorum. Haftaya yine görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum. Bay bay.